Gelirinin e, tükettiğini, Kibariye sattığını.
Aferin oğlum. Evet, aferin, aferin aşkım. Evet, evet işte böyle oğlum, evet. Aferin. Oh, oh çok iyi geldi. Teşekkür ederim.
Hiç diyorum.
Ah, ah, ah. Masaj bitmek bilmeyen masaj. Hadi oğlum.
Ben
Hadi oğlum, acıyor oralar, evet. Ağrıyor, evet, evet çok acıyor orası, evet çok acıyor. Çok acıyor. Devam et hadi. Çok acıyor oğlum. Uf oldu hadi. Hadi ya, iyileştir beni. Hadi koçum. Uy, çok tatlısın, çok güzelsin. Aferin benim oğluma. Devam et oğlum. Hadi. Hadi aşkısı.
Olmayacağı rakamlara sahneye çıkıp e, bistrolarda çıkıyor diyorsun. Onu demek istiyorsun.
Hoppala paşam. Hoppala hoppala. Hadi masaj. Hadi masaj.
Pandemiden önce.
Masaj. Hadi.
Önce Kibariye'ye
Hadi masaj. <laughs> Yakışıklı.
şeyi söylüyorum.
Hadi masaj.
Evet, Kibariye için söylenen iddialar. Ee, şimdi.